Şöyle bir güzelliği var. Mesela bir tane Thai food denemek istediniz.
Hı hı.
İçerisine ot yağı koydurup yediğiniz yemekte kafanız olabiliyor.
Türk olarak mesela Türk'ün başına bir şey geldiği zaman ilk aranacak insan biziz çünkü.
Evet. Herkese selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. İnşallah her şey yolundadır. Bugün sizlere Tayland Pattaya'da ilginç bir videoyla karşılıyorum. Arkamda ilginç bir dükkan var arkadaşlar. Onun haricinde birkaç kişi yazmıştı bana. İlyas biz duyduk orada Türk polis var diye. Evet, Suat abiyle tanıştık. Şimdi kendisiyle konuşacağız. 10 senedir burada turist polisliği yapıyor. Kendisinden bilgiler alacağız. Tayland nasıl, güvenli mi, buradan neler oluyor? Her şeyi kendisinden dinleyeceğiz. Nasıl polis olmuş, onu da öğreneceğiz. Şimdi yavaştan içeriye geçelim. Kendisiyle sohbete başlayalım. Daha sonra sizi dükkanı da gezdireceğim. Çünkü dükkan da enteresan. Onu da tanıyacağız hep birlikte. Şimdi girelim. Evet Suat abi.
Selamlar, merhabalar.
Selamlar abi, nasılsın?
Hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
İyi vallahi ne yapalım, aynen çalışmaya devam.
Şimdi birkaç takipçim bana seni söylemişti. İşte orada Türk polis var. Hani bir şey yap, röportaj yap falan diye.
Evet,
Tanıştık seninle de.
okey.
Sen abi şimdi biraz takipçilerimize kendini hafif tanıtırsan.
Süper, süper.
Ne yapıyorsun?
Tabii, tabii, tabii ki yani.
Neler yaptın? Yani önceden.
Yani işte Avustralya'daydım ben.
Hı hı.
Türkiye'den Avustralya'ya gitmiştim 23 sene önce. Oradan buraya geldim ve 10 yıldır burada turist polisliği yapıyorum.
Hı hı.
Burada Tayland Adalet Bakanlığı'na bağlıyız biz burada. Burada Türk turistlere ve yabancı turistlere, İngiliz, Alman, dünyanın neresinden olursa olsun hepsine yardımcı oluyoruz yani. Burada işte başlarım.
Nasıl oldu burada bu başladığı şeylik? Polislik işi nasıl başladı?
O zaman işte 10 yıl önce kontenjan açıklığı vardı. Bir arkadaşımız vardı bizim burada. O da turist polis burada kendisi.
Hı hı.
Onun sayesinde bir arkadaşımız da vardı ayrıyetten, o da destek oldu. Kontenjana giriverdim o zaman.
Evet.
Sınavlarını geçtikten sonra yani direktman aldılar yani kabul ettiler.
Aldılar.
İşte aşağı yukarı 10 yıldan da beri buradayız.
Polislik yapıyorsunuz.
Aynen arkadaşlar.
Hep Pattaya'da mıydınız?
Vallahi hep Pattaya'dayım turist polisi olarak. İşte ama tabii Bangkok, Bangkok artı görevler çıkıyor. Bir şey oluyor.
Hı hı.
Oraya gidip geliyoruz yani.
Peki burada polislik olmak nasıl bir şey abi?
Vallahi güzel bir duygu. Burada çünkü kendi vatandaşlarımıza yardım ediyoruz.
Hı hı.
Daha başka olan dünyanın neresinden gelirse gelsin insanlara, onları tanıyoruz, onlara yardım ediyoruz. Güzel bir duygu yani çok kıvanç verici.
Ya bu arada Tayland'a da çok fazla Türkiye'den ziyarete geliyorlar. Yani herhangi bir şeyde başlarına bir sıkıntı geldiği zaman siz zaten her zaman buradasınız.
Evet tabii. Tabii ilk aranacak insan biziz. Türk olarak mesela Türk'ün başına bir şey geldiği zaman ilk aranacak insan biziz.
Evet.
Çünkü Türkçe konuşup İngilizceyle tercüme edip onlara yardımcı oluyoruz.
Aynı zamanda Tayce'de var herhalde.
Tabii Yani az da olsa yine Taycemiz var yani çünkü mecburuz, onu da olması gerekiyor.
Hı hı. Evet. Evet.
O şekilde de Tayland vatandaşlarına bile burada yardım edebiliyoruz biz. O yetkimiz var yani.
Peki şimdi mesela sen polis gözüyle söylesen Tayland nasıl? Güvenilir mi yani abi?
Valla bence çok güvenilir. Herhangi bir problem yok. Belki de bizim o taraflarda söyleniyordur tehlikeli ya da falan. Hayır, hiçbir şekilde %100 süper bir ülke. Yani ben herkese tavsiye ederim. 12 ay yaz. Yani hiç böyle olay falan olmaz yani. İnan yani.
Evet, siz polissiniz yani içinde olduğunuz için yani o değişik olaylarla karşılaşıyor musunuz?
Yani aynen. Çok ufak tefek değişik olaylar oluyor. Yani böyle bomba momba patlamış falan öyle şeyler yok yani.
O da yok. İşte içenler, çok kendini kaybedenler.
Yani sarhoş kendini kaybeden, club'da böyle kavga edip işte dediğin gibi yani sorun çıkartanlar falan filan onlara işte
Aynen. Evet. Ama onun haricinde mesela hırsızlık olayları gibi şeyler yaşanıyor mu?
yok, hırsızlık öyle çok az şekilde, çok az yani, çok az.
Nadir.
Bizim yani burada gördüğümüz, benim gördüğüm kadar 10 yıldan beri belki ya 10 taneden ya da 20 tanedir hadi diyeyim yani en fazla.
Değil mi?
Çok değil yani. Çok az.
Ben zaten Latin Amerika'dan buraya geldim ya. Yani şu anda 15-20 gündür aşağı yukarı buradayım.
Evet.
Kendimi hani bir kere bile bir korkuda, bir tehlikede hissetmedim.
Aynen.
Bir kere bile yani. Gerçekten Tayland güvenli. Zaten bu konuda herhalde burada sıkıymış galiba. Mesela hırsızlık veya başka şeylerde nasıl yani suç şeyleri yani ceza ya da
Şimdi en ceza da yüksek. En başta kültürlerinde bu hırsızlık olayının yani
çalma yok.
kesinlikle çalma yok.
Evet.
Yani dinden de bakarsan öyle.
Hı hı.
Yani ne yaptın onu bulursun hesabı, karma hesabı düşünüyorlar ve o yüzden hırsızlık falan çok az oluyor yani orada.
Bu yönden sıkıntı yok.
O yönden biraz rahatız yani. O bir tek işte yurt dışından gelen arkadaşlar biraz sarhoş olursa onlarda sorun çıkıyor.
Evet.
Onu da hallediyoruz. Her türlü tatlıya bağlayıp ülkelerine gönderiyoruz.
Siz öyle ilgileniyorsunuz. Ya böyle tek sorunlarla mı ilgileniyorsunuz veyahut da başka şeylerle de yardımcı oluyor musunuz? Yani
Valla Türk arkadaşlarımıza her konuda yani her türlü yardımcı oluyoruz. Yani başka sıkıntıları olur. Görev dışında benim başka yerlerim, iş yerlerim var.
hı hı.
Onlarla ilgili onlara yani geldiklerinde her türlü yardımcı vize konusunda ya da ne yapmaları gerektiğini, neyi takip etmeleri gerektiğini bilgi veriyorum yani her türlü.
Evet. Bilgi konusunda evet. Zaten sen de şeyde duruyorsun. Pattaya'da Walking Street yürüyüş yolunda.
Aynen, yürüyüş yolu deniyor Walking Street.
Hı hı.
Ben oradayım her hafta 2 gün 3 gün boyunca nöbetimiz var orada.
Evet.
Herhangi bir gelecek olan arkadaşlar varsa tavsiye ederim, Walking Street'te gelsin tanışalım. Her zaman welcome derler İngilizce'de.
<laughs> Evet, evet abi.
<laughs>
Eklemek istediğin bir şey var mı? Yani ekstra olarak yani takipçilerimize söylemek istediğin.
Valla eklemek istediğim şey arkadaşlarımıza yani yurt dışına çıkın abi. Gezin, dolaşın. Ne bileyim arkadaşımız da öyle.
Evet. Peki Pattaya şimdi onları bahsettik. Peki Pattaya nasıl abi? Sen o zamandan beri burada yaşıyorum dedin şimdi. Senin gözünden Pattaya.
Pattaya. Valla Pattaya yani Süper eğlence merkezi diyebilirim yani bu yani İspanya'daki Ibiza gibi.
Şehir eğlence için kurulmuş gibi.
Yani çukur demeyelim ama yani ha kur ya aynen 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 öyle diyelim.
Yok, eğlence için kurulmuş gibi. Aynen. <laughs> Eğlence için kurulmuş.
<laughs> Ben öyle çukur zannettim de değil değil öyle değil.
Ha, yok çukur değil, eğlence için kurulmuş.
Eğlence için full yani full eğlence Ibiza gibi ne bileyim yani böyle Amsterdam'da o Red Light oraları gibi yani çok süper yer yani ben tavsiye ederim.
Evet. Gibi. Evet.
Herkesin görmesi gerektiği bir yer Tayland. Çok güzel historik yani böyle temple'lar o gezilecek yerleri doğa güzellikleri çok güzeldir yani.
Evet.
Gelmelerini tavsiye ederim.
Ya zaten Phuket'e gidiyorsun. Denizler, adalar. Buraya geliyorsun gece hayatı şeyler.
Aynen aynen.
Başka yerde dediğin gibi temple'lar. Yani her yerinde başka şeylik var.
Aynen aynen. Aynen. Hem de çok ucuz ve vize de yok buraya Türkler için.
Evet. Evet.
O yüzden tavsiye edilir. 12 ayda yaz zaten burası.
Aynen. Bir ay normal vizesiz gelebiliyorlar. Hatta şu anda kurallar da kalktı.
Evet. Evet.
Aşı olan gelebiliyor.
Aşı olan gelebiliyor. Çıkıp gelebiliyor. Bir ay burada kalabiliyorsun.
Aynen.
Bir aydan sonra uzatma burada konsolosluğa gidiyorsun.
Bir ay sonra uzatma nasıl oluyor?
Orada bir application var, bir form var. Dolduruyorsun onu.
Hı hı.
Hemen bir 30 gün daha veriyorlar sana. Bir sıkıntı yaratmıyorlar.
Ne kadar ücreti?
1900 baht.
1900 baht.
Evet, aynen.
Bir ay daha ekstra uzatıyor.
Bir ay daha ekstra uzatıyorsun. Oteller dersen ucuzu da var, pahalısı da var.
Evet.
Her türlü.
Ben onları zaten bahsediyorum abi. Yani şu an bir de mesela şu an yeni yeni insanlar gelmeye başladı.
Aynen, aynen. Evet.
Koronadan dolayı bir de ülke tamamen açılınca. Ama hala fiyatlar şu anda düşük.
Aynen. Fiyatlar çok uygun.
Ama insanlar biraz daha fazla gelmeye başlayınca biraz yükselebilir belki. Ama yine de her türlü alternatif konaklama var burada ya.
Valla işini bilen biliyorsunuz teknesini yüzdürür. Yani ben buraya geldiğimde burada bizim Türkiye'de dediğimiz dolmuş tuk tuk burada onların adı dolmuşlar yani.
Aynen. Aynen.
10 battı 10 yıl önce halen de 10 bat.
10 baht değil mi?
Hiçbir değişiklik yok.
Değişiklik yok.
Yani enflasyon ciddi şekilde sıfır.
Evet.
Söyleyebilirim yani kesinlikle.
Her şeyin fiyatı aynı.
Çünkü ben burada yaşıyorum.
Yeme içmelerin fiyatı aynı mı? Çok aynı mı değişmiyor?
Aynen öyle. Aynen öyle. Çünkü milim milimdir böyle. Milim bir kuruş iki kuruş falan zam gelmiştir yani.
Minim böyle.
Ben 10 yıldır yani size söyleyeyim yani.
Evet.
Yine işini bilen çok daha iyi fiyatlarla yani budget yani parası az olan insanlar için de daha iyi imkan var.
İmkan var. Evet.
Yüksek olan için de daha değişik imkanlar da var.
Yani biz onu zaten videolarda şey yapıyoruz. Yani mesela gel abi Pattaya olsun, hadi bunun içine mesela örnek olarak bahsedelim. Yani az para varsa yine görürsün bir şeyler ama o kadarını. Ama çok paran varsa daha fazla şeyler görürsün.
Aynen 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 öyle.
Bütçeye göre, her bütçeye göre.
Bütçeye göre yani burada hiç problem yok yani.
Aynen.
Her bütçeye göre bir yer var yani. Hiç sıkıntı olmaz yani.
Her türlü eğlenirler Tayland.
Tavsiye ederim her türlü eğlenirsin yani.
Tayland insanları mutlu eder, eğlendirir abi.
Aynen aynen öyle aynen öyle.
Tamam abi, o zaman şimdi Ata bize bir dükkanı gezdirsin.
Tabii ki tabii ki neden olmasın.
Ata da sen ne zamandır buradaydın?
Şöyle bu Covid zamanı bir Türkiye'ye döndüm. Tekrar geri geldim ama toplam 4-5 seneye geçti ya buradayım. Sürekli git gel yapıyoruz, ediyoruz.
Hı hı. Evet, size bahsettiğim gibi dükkan değişik bir dükkan.
Evet.
Şöyle tanıtayım size.
Evet. Nelerimiz var?
Burada CBD dediğimiz sağlık amaçlı olan ot ürünlerimiz var.
Hı hı.
Aynı zamanda eğlence amaçlı olarak da yaptığımız ürünler var. Şöyle gösterebilirim.
Ot ürünleri değil mi?
Evet, ot ürünleri. Bunlar komple içerisinde ot var. Bunlar şöyle de altın ürünlerimizi göstereyim. Şöyle, bu ürünlerimiz buradaki en sağlam ve en güçlü olan ürünlerimiz.
Sağlam. Bu brownie mi?
Evet, brownie, altın kaplama brownie'lerden. Can you show? Şöyle gösterebilirim.
Şu şekilde.
Tamamen altın kaplı üstü.
Kaç gram mesela bu?
24 karat altın olarak geçiyor ama tam brownie gramajını olarak söyleyemem.
Yok şey ha yani böyle.
Çünkü hepsi farklı.
Hı hı. Aynen.
Şöyle 100, bunun fiyatı 600 baht.
Bunun fiyatı 600 baht.
Çünkü altın kaplama ve ekstra içerisinde THC oil'lar var bunların.
Bu ekstra güçlü.
Ot yağları var, evet.
Hı hı.
Mesela bunların normal olan brownie'lerden var. Bunlar da 300 baht.
300 baht.
Bunlar genelde daha yeni başlayanlar için bu olaylara.
Hmm.
Yani ilk defa ot deneyenler için.
Evet.
Bu daha böyle güçlü bünyeler için. Şöyle
Diğerleri bunlar ne?
bunlar jeli dediğimiz, yani jelibonlar. Şöyle hemen göstersin. Şöyle bunlarda da ot var aynı zamanda içinde. Şöyle de şeylerimiz var.
Bunlar da jelibon.
Evet, bunlar tamamen otlu komple.
Evet.
Bir de böyle hediye setlerimiz var. Gelen arkadaşlar böyle istediği gibi.
Ama bu var ama bu tabii ülkeden çıkamaz herhalde.
Yok, tabii ki tabii ki. Tamamen burada serbest olduğu için aynen birbirlerine hediye ederler, yerler.
Burada alırlar, burada birbirlerine hediye ederler. İşte alır akşam otelde hediye eder.
Tabii tabii. O şekilde.
Aynen.
Burada cookie'lerimiz var.
Kurabiyeler.
Kurabiyelerimiz var.
Aynen.
Waffle'larımız var.
Waffle'lar. Bunların hepsinde ot içeriyor.
Aynen. Hepsinde ot var. Evet. Sadece geldiğiniz zaman sağlık amaçlı mı, eğlence amaçlı mı olduğunu belirtmeniz yeterli.
Evet.
Ona göre farklı.
Mesela onlar ne?
Şöyle, bu da altın içeceklerimiz mesela bizim.
Oo, baksana içi kaynıyor ha.
Evet. Bunlar tamamen yenilebilir altın içecekleri.
Yenilebilir alt. Aa, dibinde çökmüş zaten, evet.
Evet. Evet.
Şöyle nasıl dönüyor? Ney var bunun içerisinde? Ya vodka, viski, cartçut bir şeyler mi yoksa?
Bunlar şöyle, bu mesela karışık passion fruit dediğimiz meyve suyu, aynı içerisinde altınlı.
Hı hı.
Bu da esrar çayımız, yani ot çayımız.
Hı hı.
Onun içinde de altın var. Burada da çeşit çeşit farklı içeceklerimiz var.
Alkol çeşitleri de var herhalde, değil mi?
Tabii ki şöyle menülerde de gösterebilirim.
Şeyli.
Special menümüz, bütün kafa yapan ürünlerimiz.
Burada. İsterseniz
Şimdi normalde bu yasal.
evet, yasal. Yenilebilir hali yasal.
Burada sat aynen bu şekilde.
Evet. Evet.
Peki içilebilir hali ne durumda burada?
Şöyle, bunun için bizim de kliniğimiz var aynı zamanda.
Hı hı.
Yani şöyle, isterseniz birazdan ben göstereyim bizim lisansımızı.
Hı hı.
Eğer hastalığınız varsa, probleminiz varsa klinikten alacağınız bir raporla burada aynı zamanda içebiliyorsunuz da.
Hmm.
Evet, ama sadece kendi alanınızda ve çocukların olmadığı bölümlerde.
Bölümlerde içebilirsin yasal olarak.
Evet, ama doktor kontrollü. Evet.
Aynen. O belgeyi alırsan.
Tamam. Belgeyi aldığınız zaman aynı zamanda doktor kontrollü otları da alabiliyorsunuz oradan, doktorda.
Evet.
O şekilde içebiliyorsunuz. Aynı zamanda Tayland yemeğimiz ve Avrupa mutfağımız var.
Aynı zamanda restoran da burası değil mi?
Evet. Şöyle bir güzelliği var. Mesela bir tane Thai food denemek istediniz.
Hı hı.
İçerisine ot yağı koydurup yediğiniz yemekte kafanız olabiliyor.
Oo, burada şimdi yemekle de kafa yapabiliyorsun.
Evet. Öyle bir güzelliği de var. Evet. Her şeyde yapabiliyorsunuz.
İlla ki bunu almana gerek yok.
Tabii ki çeşitlerimiz burada. Şöyle göstereyim size. Şurayı. Mesela kahvelerimiz, özel hepsine koyabiliyorsunuz.
Kahvelere de konuyor. Her şeye koyabiliyorsun.
Evet, her şeye koyabiliyorsunuz.
Ve mesela hissedilir mi onun tadı?
O yüzden yani Tayland
Mesela kahveye, çaya mesela iki damla falan.
şimdi kahve iki damla değil de herkesin dozajı farklı oluyor.
He.
Şöyle kahvede fark ediliyor.
Evet, mesela bir damla.
Yani 0.5 milimle 10 milim arası genelde insanlarda kafa yapıyor kahvede.
He. Evet.
Ama yemeklerde tadını almıyorsunuz. Ama kahvede illaki tadı geliyor yani.
Almıyorsun değil mi?
Ama çok güzel. Ben seviyorum tadını açıkçası.
Mesela bir çorba gibi, noodle gibi bir şey alacaksın.
Aynen. İçine hemen evet.
Bir iki damla dediğin gibi.
O şatlarımız var belli miligramlarda.
Hı hı.
Şatlarımız var. Ona göre size ayarlıyorlar burada çalışanlarımız. Başlangıç seviyesi mi, orta seviye mi, güçlü seviye mi istiyorsunuz?
Evet.
Onu söylediğiniz zaman ona göre ayarlıyorlar.
Yemeği yiyorsun, hemen buradan Walking Street'e uçuyorsun.
Tabii. Yarım saat, bir saat sonra insan vücuduna karıştığı zaman ot yağı ondan sonra kafa yapıyor.
Transa geçiyorlar zaten akşam.
Evet. Ondan sonra başlıyor eğlence.
<laughs> Ondan sonra başlıyor. Bu arada şeyi de ne var?
Haribolarımız da var. Haribolar var. Genelde insanlar hariboları biliyor. Şöyle.
He.
Bu da aynı zamanda otlu.
Bu da aynı zamanda şeyli.
Evet.
Güzel.
Evet.
Güzel. Değişik bir dükkan.
Evet.
Zaten nereden bulursunuz derseniz şu şekilde kapının önünde böyle bir tane gorilimiz var, şeyimiz var işte, yeşil adamımız. Bunu gördüğünüz bu şeyin olduğu bütün dükkanlar sizin mi?
Evet, evet. Hulk'u ve bu logoyu gördüğünüz zaman hepsi bize ait. Hepsine gidip kesinlikle yararlanabilirsiniz.
Kaç tane var mesela burada Pattaya'da?
Pattaya'da şu an 9'un üzerinde oldu ya.
9'un.
9'un üzerinde. Evet, Tayland genelinde 11-12'nin üzerinde vardır şu an.
Güzel. Büyüyor.
Evet, büyüyor yavaş yavaş.
<laughs> İnşallah inşallah.
Zaten 2 senedir yasal burada. Yasal olur olmaz bu işe girdik.
Sonuna kadar da gideceğiz yani.
İnsanlar akşamları ihtiyaç duyuyor.
Evet. Tabii sabah akşam fark etmiyor.
<laughs>
Bazı yaşlı insanlar var mesela. Onlar genelde hep bacak
Hı hı.
Can I buy some brownie?
ağrıları, kol ağrıları, omuz ağrıları falan.
Take away.
Buradan CBD aldıkları zaman tamamen o ağrıları kesiliyor ve rahat uyuyabiliyorlar.
And got the brownie
Evet.
Ondan dolayı da genelde olgun insanlar çok tercih ediyor.
and this gummy take away.
Genç insanlar da eğlenmek için tercih ediyor.
Onu eğlenceye, yarısı sağlığı için.
Evet. Evet.
Evet. Onu biliyorum ya, sağlık için kullanan çok fazla kişi var.
Evet, çok bayağı var. Hatta şöyle yağlarımız var. CBD yağlarımız, onları göstereyim. Bu şekilde alabiliyorsunuz da. Bu şekilde boyutları var.
Hı hı.
Şu şekilde. Bunlar tamamen sağlık amaçlı olan yağlar.
Evet.
Bir de eğlence amaçlı olanlar var. Dilinizin altına drop olarak damlattığınız zaman yarım saat, bir saat sonra hissetmeye başlıyorsunuz.
Bu sağlık amaçlı olanı da mı damlatıyorsun?
Evet, sağlık amaçlı olanı da damlatıyorsun ama o diğeri kadar hissetmiyorsun onu.
Evet.
O sadece bir hafif bir relax veriyor, böyle hafif şey yapıyor.
Ağrıları alıyor gibi. Öyle, aynen. Aynen.
Diğeri de daha böyle kafa güzelliği için kullananlar var.
Evet.
O şekilde.
Şimdi bunu herkes aslında şey sanıyor.
How much this one?
Yani ot deyince tuhaf, evet, yerlere, ama bunu normalde bak biz hani Latin Amerika'da gezdiğimizde zaten bunu gerçekten bu şifa için veyahut da bazı onların ritüelleri için kullandıkları da çok oluyordu.
Tabii herkes kötü olarak algılıyor, uyuşturucu olarak algılıyorlar ama aslında öyle bir şey değil. Tabii. Evet. Evet. Ya burada da aynı şekilde.
Evet.
Buranın geçmişinde de aynı zamanda tamamen bu ot insanların hayatında var.
Evet.
Sonradan işte bazı durumlarda bazı ülkeler el atıyor ve bunu yasaklıyor.
Hı hı.
Tam birinci el olabilmek için dünyada.
Evet.
Birçok bununla ilgili hikayeler var.
Var. Ama tabii ki buradan kamu spotumuzu yapıyoruz. <laughs> Siz tabii ki kullanmayın arkadaşlar.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
İhtiyacınız olmadığı sürece gerek yok diyelim.
Ya da yasal olmadığı sürece kullanmayın.
<laughs> Ya yasal olsa bile bence şey yapmayın.
<laughs>
Boş verin arkadaşlar. Neyse, bilgiler için çok teşekkür ederiz.
Gelen herkesi çok teşekkür ederim. Evet, buradan herkesi
Yani eğer gelirseniz Pattaya'ya da arkadaşlarımız burada, dükkanlar burada.
tabii ki her zaman yardımcı oluruz herkese.
Abimiz de burada. Yani ona da her türlü bilgi için ulaşabilirsiniz. Bir videonun daha sonuna geldik diyelim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Bu arada abone olup videoyu beğenirseniz, bir yorum yaparsanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.